Şimdi çok ilginç bir şey var, sahne, bir fotoğraf var. Deprem konutları için gittiler açmak için. Deprem sanığının elinden dondurma yendi orada.
Onca dondurmacının arasında siz bula bula 35 kişinin ölümünden sorumlu tutulan kişiyi buluyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki bu kişiyi yargılıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in dondurma molası. Önlerinde dondurma kesip çeşit çeşit dondurma ikram edenlerse 6 Şubat depremlerinde 35 kişinin hayatını kaybettiği Manolya sitesi davasında 22,5 yılla yargılanan ünlü bir dondurma markasının sahipleri Mehmet Sait ve Atilla Kambur kardeşler.
Bu resim aslında Türkiye'nin resmi. Depremde gerçek sorumluların bir tanesi cezalandırılabilmiş değil.
6 Şubat 2023 depreminde yıkılan Manolya sitesi 35 kişiye mezar oldu. Binanın altında bulunan iki bloğun da yıkılmasının nedeni olarak gösterilen kafenin sahipleri aynı zamanda ünlü bir dondurma zincirinin de sahipleriydi. Mehmet Sait Kambur ve Atilla Kambur hakkında bilinçli taksirle ölüme ve yaralamaya neden olma suçlamasıyla 22,5 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı.
Kahramanmaraş 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir hukuk garabeti yaşadık. Paranın ve siyasetin gücüyle alınan 3. bilirkişi raporunda kusur affedilmedi.
Mahkemenin hazırladığı iki bilirkişi raporunda asli kusurlu bulunmuşlardı. İtiraz edildi. İlk iki raporda kusurlu bulunan kardeşler için 3. bilirkişi raporunda kusur yok denildi. Adli kontrolleri, yurt dışına çıkış yasakları kaldırıldı. Duruşmalardan vareste tutuldu.
Bir büyük felaket yaşandı ama ceza alan, bu konuda bedel ödeyen kimse yok.
Meşhur dondurma zinciri sahibi iki kardeşin yargılandığı dava 10 Ekim 2025'te. Bu görüntü ise 19 Haziran günü Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Kahramanmaraş'taki afet konutları anahtar teslim töreni sonrası 35 kişinin ölümüyle yargılanan iki kardeş Kahramanmaraş'ın meşhur kesme dondurmasıyla iki cumhurbaşkanına görsel bir şölen sundu, ikramlarda bulundu.
Yargı bağımsızlığına da müdahaledir bu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu bu resimden sonra o insana hangi hakim ceza verecek?
Muhalefet 35 kişinin ölümüyle yargılanan meşhur dondurma zinciri sahiplerinin Cumhurbaşkanının önünde verdiği bu görüntüye tepki gösterirken aynı zamanda yargıya da müdahale dedi.
Bu görüntü herkese veriliyor. Bakın diyor, bu kişiyi yargılamaya kalkarsanız sonunda Cumhurbaşkanı'nın tepkisini çekersiniz demiş oluyor.
Efendim ben tam bununla ilgili bir değerlendirme yapacaktım. Elbette orada konuşanlar söylediler. Yargıya müdahale gibi algılanması bir sorundur. Bunlar hassas konular.
O yargılama sırasında, o davada bu ülkenin hakimleri falan karar verecekler. Dolayısıyla o zamana kadar herkes suçsuz. Tamam. Tamam da nasıl efendim böyle şeyleri göz ardı ederek o hakimler karar verecekler? Verebilirler mi? Verebilirler. İnşallah verirler.